Selamlar değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün, hepimizi derinden etkileyen bir konuyu ele alacağız. Ahiret ve Sırat Köprüsü. Biliyorsunuz, Sırat Köprüsü, İslam inancında ahiret hayatının en önemli aşamalarından biridir. Peki, bu köprüden geçerken bizleri hangi sorular bekliyor? İşte tam da bu soruların cevabını arayacağımız bir yolculuğa çıkıyoruz. Sırat Köprüsü'nden geçerken sorulacak yedi önemli soruyu ve bu soruların hayatımızdaki yerini derinlemesine inceleyeceğiz. Hazırsanız hep birlikte bu manevi yolculuğa başlayalım. Unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Daha nice önemli bilgi ve içerik için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi, hep birlikte Sırat Köprüsü'de sorulacak yedi soruya bakalım. Sırat Köprüsü'nde karşımıza çıkacak ilk soru, belki de en temel soru, dünya hayatında imana geldin mi? İkinci soru ise, ibadetlerimizin temel taşı olan namazla ilgili, namazlarını kıldın mı? Üçüncü olarak sabrımızı ve nefsimize hakimiyetimizi sınayan bir soru soruluyor. Oruçlarını tuttun mu? Dördüncü soru, bizden servetimizin ve sahip olduğumuz şeyin hesabını sormamızı ister. Zekat verdin mi? Beşinci soru, imkanı olanların yerine getirmesi gereken bir ibadetle ilgili. Hacca gittin mi? Altıncı soru, kalbimizi ve vicdanımızı derinden etkileyen bir konu. Anne babana iyi davrandın mı? Ve son olarak yedinci soru, insan ilişkilerimizin ve adaletin önemini vurguluyor. Kul hakkı yedin mi? Evet dostlar, Sırat Köprüsü'nde bizleri bekleyen yedi önemli soruyu ele aldık. Unutmayalım ki bu sorular sadece bir sınav değil, aynı zamanda dünya hayatında nasıl yaşamalıyız sorusunun da cevabını içinde barındırıyor. Bu sorular, ahiret hayatında karşılaşacağımız önemli sorulardır ve bizleri şimdiden düşünmeye ve hayatımızı buna göre şekillendirmeye davet eder. Her anımızın kıymetini bilelim ve salihlerin izinden yürümeye gayret gösterelim. Daha fazla bilgi ve içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.